Para işini bir şekilde çözeceğim. Halledeceğim. Öncelikle adama ihtiyacım var. Ama her koşulda gözünü kırpmadan kendini feda edebilecek adamlara. Mesela masadakiler gibi. Demek masa hala senin için çalışan bir dişli. Çok güzel. O zaman git ve onları hala benim için çalışmanın ne kadar karlı olduğuna ikna et. Efendim, elbette işinize karışmak istemem. Ama eğer bu Türklerin projesine saldıracaksak, biliyorum, biliyorum. Ne söyleyeceğini biliyorum. Diyeceksin ki masadakilerin bize bir faydası yok. Ama öyle değil. Çünkü onlar bana başka konularda da lazım olacak. Gökyüzünü yerle bir etmek için daha güçlü bir dosttan yardım alacağım. Şimdi sen git ve masadakileri kendi tarafımıza çekmeye çalış. Gerisini ben hallederim. Tamam mı? Evet, siz emredin. Matilda, uzun zaman oldu değil mi? Hoş geldin. Buraya kadar yordum seni. Senin adına da utanıyorum. Kusura bakma. Hayatın boyunca zaten hep benim adıma utandın. Keşke her şey farklı olsaydı. Bak, istersen seninle konuşup bazı şeyleri düzeltebilirim. Ben senin duygusal çöküşünü izlemeye gelmedim. İstediğim şeyi getirdin mi? Uranlar burada. Kontrol et. Parayı getir. Gözlerin hala çok özel bakıyor. Asıl, babam para konusunu çok kolay halletti. Parayı saat için sandım. Seni dolandıracak kadar ciddiye almıyoruz Ejder. Lütfen adımı öyle söyleme. Ciğerlerim yanıyor, rahatsız oluyorum. Bilmem gereken başka bir şey var mı? Bunlar profesörün notları. Gerçekten çok uğraşmış. Epey yol kat etmiş. Durumun ne olduğunu anlamana yardımcı olur diye getirdim. Artık senin. Güzel. Sen istediğini aldın, ben de. Artık birbirimize katlanmak zorunda değiliz. Hop.